Değerli arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşlerimizle beraber ve sizinle beraber şu anda Brüksel'den Duisburg'a doğru bir sefer atacağız. 1.48 güncellemesinden gelen mükemmel ve bir o kadar da kaymak gibi kayan tırlarla virajları alan kişileri göstereceğiz size. Buyurun dilerseniz kalkalım bu arada Haktan Bey, Umut Bey var yanımızda, Umut Baran görmüş olduğunuz gibi. Kral kardeşlerimiz var.
Herkes
Evet buyurun Umut, sen çıkabilirsin ya da ilk. Haktan sen çıkabilirsin.
tamam ya.
Evet, tekerimize taş değmesin.
Haktan
Buradan Kerim Şimşek'e de kardeşimize saygılar, sevgiler. Adaşım benim. Mor yapmışlarını. Sağdan dönüyoruz bu arada. Uzun zaman önce ets2 videosu çekmeyle bayağı bir zaman oldu değil mi lan Haktan? Seninle beraber çekmiştik.
Aynen bayağı ay oldu ya.
Aynen öyle. Bu arada yanımızda misafir olarak Gega var şu anda. Gega'cığım sen de hoş geldin.
Yeşil yandı.
Şimdi benim sayfanın 3 tane admini var idi.
<laughs>
Tabi bunların yaşları küçük olduğundan dolayısıyla şey olmuş olabilir.
Aynen öyle. Kırmızı ışıkta geçiyoruz abi.
Hoş bulduk.
Vur abi.
geçiyor muyuz?
Fulle abi geç. Beklemeyelim abi.
Adamlar var.
Sen geç.
Adem Bey, ben buradan duygusal bir şeyler konuşmak istiyorum.
Tabii ki de konuşabilirsin.
İzin var mı?
Mikrofonu size veriyorum. Buyurun.
Biz bu Maltepe Discord'unu hiçbir zaman Discord olarak görmedik. Biz burayı bir kıraathane sıcaklığında, bir ev sıcaklığında, bir bahçe sıcaklığında gördük.
Eyvallah.
Yeri geldi güldük, yeri geldi ağladık. Burası samimiyetin ve dostluğun tek adresi. Buraya herkesi beklerim. Teşekkür.
Rica ederim. Hakkında kısmında Discord davetimiz var. Canlar gelebilirsiniz. Hep birlikte bir oyun oynayabiliriz. Dertleşebiliriz. Gülebiliriz. Eğlenebiliriz. Ağlayabiliriz. Ve aşk yaşayabiliriz.
Tamam.
Abi bu arada aşk bir tık yanlış oldu ha, onu söyleyeyim yani.
<laughs> Adam da her tarafa mişel koymuş mübarek. Ben koysam banlarım. Admin hiç banlamıyor bunları ya.
Yavaş gelin, yavaş gelin.
O kasiste hasar aldın değil mi?
Altına gelin. Evet.
Allah. Of. Vallahi çok fena zıplıyorum.
Sen sesi duydun mu? Lastik sesi.
Ani fren yap.
Lastik.
Ani fren yap. Anlarsın.
Abi hızlı gidin bak.
He onu duydum ya.
Yol vermezler sol şeritten.
Tır kalkmıyor ki tonajlı.
Heh, doğru söylüyorsun.
Ağır.
Bakalım abi. Heh, 10 numara bu arada. Ha, trafikte 10 numara.
Ben yoldan geldim yola gidiyorum. Nasıl iş ya bu?
Doğru söylüyorsun. Bu arada Haktan çok uzun yollardan geldi arkadaşlar. Adam 3500
3500 kilometre.
Gitti daha doğru.
kilometrelik yoldan geldi. Gerçek olarak bu arada 3500 kilometrelik yoldan geldi. Eve geldi şu anda, evinde bilgisayarı açtı ve bilgisayarı açtığından abi dedi seninle beraber oyun oynamak istiyorum dedi. Kral kardeşim tabii ki dedim ben de. Gel dedim video çekelim bugünün hatırasına. Sağ olsun kırmayıp video çekiyoruz onunla kardeşim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Eyvallah. Yanımızda Aykut var. Aykut Reis bu arada misafirimiz. Aykut Bey mikrofon sizde.
Öncelikle teşekkür ediyorum.
Bir dakika Aykut Bey sesinizi şey yapayım ben. Yükselteyim.
Yavaş yavaş, önümdeki çok fren yapıyor.
Bir dakika Aykut Bey mikrofonunuzu sesini kısmış Hak'tan.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Dur. Ha şu an iyi. Şu an iyi. Tamamdır.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek?
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Söyleyecek çok bir şey yok.
Abi Maltepe ile ilgili bir şey söylemek istiyor musun?
Ben, yani söylemekle anlatılmaz.
<laughs>
Yaşamak, ya yaşayarak, hani Maltepe lojistiği yaşayarak öyle işte. Anladınız, konuşamadım.
Recep İvedik'in bir sahnesi vardı bu arada. Adamlar bekliyor böyle.
<laughs>
Arkadaşlar. Ekinler baş vermeden düşünüyor böyle. Kör buzağı topallama almış.
Ya bu önümdekinde çok ping var ya. Soluna.
Oğlum beni sallamayın. Dur F11 açayım da banlarım lan bu adamları.
Ben bunu sollayayım mı ilk fırsatta?
Hak'tan iş yapacak bu arada. Hak'tan bir ani fren yaptı, bir adamı uçur.
Sollayayım mı ben bunu ilk fırsatta?
Yapmayayım abi, kalkamam sonra.
Bence de.
Adem abi. Bunları sollayayım mı ben? Yol bomboş.
Abi sollarsa ha yol bozsa solla bu arada. Yolunu aldıysan ama karşı şeritten sürekli tırlar geliyor, bilgin olsun.
Bak geliyorlar. Şimdi geliyor. Daha demin sollayabilirdim de.
ETS 2 ile aran nasıl bu arada? Profesyonel şekilde navigasyon takip şeyin var mı? Gözlemin.
Evet.
Tamamdır. Kendine güveniyorsan kardeşim sollayabilirsin bu arada.
Kaza olacak şimdi, haberiniz olsun.
Tamamdır. Haberimiz oldu şimdi. Teşekkür ederim.
Evet, tam dedim bak önümüzde kaza oldu.
Şu ani fren testi yapayım bir dakika. Güzel. Ani fren testiyle başarılı geçti oğlu. Evet değerli izleyicilerimiz, like atmayı unutmayınız bu arada. Hak'tan 1.48 güncellemesi nasıl bu arada? Beğendin mi?
Abi çok şey değişmiş ya.
Evet.
Arayüz falan.
Arayüz değişti arkadaşlar. 1.48 ile ilgili KL değişti.
Nasıl bir değişiklik oldu?
Arayüz komple değişti bu arada. Seçenekler, efendim diyeyim o eski stil. Ha ama lobi aynı bu arada.
Bilmiyorum, ben oyuna girdim değişiklik görmedim işin açığı.
Adem abi. Of.
Oğlum öyle.
Ben geçtim vallahi, öyle geçtim işte.
Bulgar. Hiç bir şey ya.
Abi çok manyak bir şeymiş ya. Güzel abi.
Yol boyu içtik onları.
Geliyorsunuz değil mi? Yavaşlıyor mu?
Geliyoruz geliyoruz abi. Sen rahat ol.
Benim tır tonajlıya kalkmıyor pek.
Ben Haktan'ı takip ediyorum şu an. Sıkıntı yok. Şu F11'i de açayım da abi. Kalabalık gitti. Arkadaşlar Haktan'ın şu anda ID'sini görebilirsiniz. Şu anda yanlış bir hareket yaptığı zaman kaçış şeyden yok. TruckersMP'den Alt F4 çekse bile kaçamaz. Direkt ayna gibi gözüküyor mesela.
Adem Bey, söz hakkı alabilir miyim?
Tabii ki de buyurun, mikrofonu size verdim.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Haktan adlı arkadaşımı banlatacak bir kişi karşısına direkt olarak beni almış olur. Beni karşısına almış olan bir kişinin de neyse. Teşekkürler. Abi bir şey demek istemiyorum.
Rica ederim, ne demek. Haktan yatıracak ama Dorsey'e.
Allah.
<laughs>
Haktan padavanım, sana güveniyorum.
O Padabanım dedi lan sana.
Vallahi ben yanladım ben yanladım bayağı.
Haktan hayırdır oğlum?
Yaptı direkt şeyi.
Haktan'ın sürüşüne garantiyim ben. Garantisi benim, sürüşünün garantisi benim. İnanılmaz bir şoför. 10 yaşında geldi ya buraya, elimizde büyüdü.
Kesinlikle Haktan. Yürü lan.
Kaç yaşında?
10 yaşında.
Yok lan 8 yaşına geldim.
9 yaşında geldi lan. Yok oğlum 9 yaşında değil mi?
8 mi olmuş?
9
Vay vay vay.
<laughs> Vay vay vay.
Benim yaşlılıktan hafıza
<laughs>
Yok.
bazen gidiyor.
Kesinlikle bu arada.
Kardeşim benim sayfanın 3 tane admini var işte.
You got me jumping like.
Zaten kafa karışıyor yani.
Haktancım senin ben lagına tüküreyim ya.
Adem abi bende lag falan yok. Sana giriyor, bana da giriyormuş olur.
Hadi ben gidiyorum, tabak alacağım. Plastik tabak isteyen var mı, tabak mabak?
Ben
Yok.
Ne alayım sana, ne tabağı alayım haktan?
tabak boş gönderilmez, o yüzden koy işte bir şeyler ya kafana göre, sen ağız tadına güveniyorum.
Sana kalpli tabak alacağım. İçine jelibon melibon atarım, bekle.
Lollipop da koy. Yalarım.
Lollipop'u ne yapacaksın oğlum, delikanlı adamız biz.
Yolda yalarım.
Peki gönderiyorum.
Ne oluyor?
Ne bileyim oğlum, çarpan çarpana bana ya.
Hadi iyi yayınlar.
Bir şeyler oluyor önde.
Aynen. Arkada da bir şeyler oluyor.
Senin lagın varmış. Öyle yazıyor abi sana.
Evet biliyorum, gördüm. Kalp attım ya. Abi lagımız varsa az dayanın, şu video bitsin. Ondan sonra sıkıntı yok. Oğlum benim şu interneti düzenlemem lazım. Fişek gibi internet yapmam lazım ya. Gibi fiber mi alsam acaba ya?
Düz gidiyorum buradan.
Evet düz. Vallahi ben orada tır yatırıyordum ya.
Vallahi Haktan.
Aynen.
Efendim?
Sen bana arkadan çarpacaksın gibi gözüküyor ama.
Yok yok, ben ayarlıyorum onu.
İyi bakalım.
Ben tır yatırıyordum ya.
Ya sen I am perfect player man ya o. Ona hiçbir şey olmaz.
Tabii. Ben tır yatırıyordum az daha. Diye sesler geldi, çok korktum.
Şöyle bir şey.
Dur abi yavaş gelin. Kaza oldu.
Ya yine mi kaza arkadaş ya? Şu yolda nasıl kaza yapıyorlar düz yolda ya?
Ama baksana nasıl geliyorlar bak görüyor musun?
Hayvan gibi geliyorlar abi. Öküz gibi geliyorlar ya. Bak bizim tek sıkıntımız ne biliyor musun? Bizim önümüzde şu an lokomotif var. Lokomotifin yavaş gitmesi demek arkada kaza riskinin çok yüksek olması demektir arkadaşlar. Bu yüzden ne yapıyoruz biz biliyor musun? Mesafe like atmıyoruz.
Like atıyoruz.
Şu an like zamanı değil, şu an bilgi zamanı. Şu an bizim efendime diyeyim sen söyle mesafeye davranıp ona göre sonra karşıdan.
Bizim önümüzde adam Dorsey'i bırakıp gitmiş mi bana mı öyle geliyor?
Haktancım o virajı öyle hızlı girersen yatarırsın tıra. Çarparsın. Rotardları çeke çeke git.
Bir şey olmaz.
Bak.
Rötardarı çekersin kayar.
Bak o ileride keskin viraj var bak. Meyilli bak. Yatmaya meyilli o doğrusu şu an.
Bak abim biliyorum ben ya. <laughs> Allah. O ne lan?
Evet şu an Haktan devirecek mi devirmeyecek mi ona bakacağız arkadaşlar. Sağ salim gidebilecek miyiz Duisburg'a?
Ben vallahi yüzden giriyor.
Duisburg.
Duisburg. Hadi Haktancım. Transit.
Ey yavrum be, emekler oğlum bunlar, gerçek emekler bak. Asıl tır şoförleri bunlar. Bak görüyor musun bak bak bak. Ey yavrum nasıl viraj alıyor ha. Adam kral ya. Skoda ne yapıyorsun oğlum ya? Ananı avradını.
Oha.
Dikkat et Skoda'ya sen.
Passat. Passat varmış lan.
Tabi Passat geldi oyuna.
Adem abi Passat.
Passat. <laughs> Passat bana.
Ya şu 110 sınırın kalkması lazım ya.
Abi maalesef 110 sınırı bayağı bir başa bela oldu ya. Yürü baktan bastır abi gaza. Fulle kökle. Bak ileride %100 frene basacak. Bak şurada frene basacak tam dönerken. Ey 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 şimdi patates oldun. Hadi yavrum hadi. Ulan karşı şeritten keşke adam gelseydi ha. Oğlum virajlar nasıl oluyor lan böyle tatlı.
Yetişemiyorsanız yavaşlayayım abi.
<laughs> Bak bir sağ bak sola dönerken <laughs> sağa yatıyor. Sağa dönerken sola yatıyor.
Yavaş gelin, yavaş gelin, yavaş gelin.
Adam dörtleri de açıyor ha. Tam bir perfect.
Şaşırman lazım. Ben çok sakin kullan.
Oğlum herkeste lastik sesi çıktı lan. Lastik kokusu da çıktı.
Ya Adem abi, biraz şaşırman lazım.
Efendim.
Ben biraz sakin kullanıyorum da.
110 110 geldik abi, ne sakine.
Nasıl yani abi, sen benim yaptığım hareketleri bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Yalnız
Abi bunlar kavga mı ediyor orada? Ayıralım hemen. Şşt. Arkadaşlar kavga etmeyin, ilerle. Heh, ilerle. Allah Allah.
biz de dalalım.
Yok oğlum bizde dalma olmaz. Biz kavgaları ayırırız. Öyle bir insanız çünkü. Biz kardeşlerimize örnek gösteren ve örnek olup...
Adem abi ben geçen seni Maltepe'de Suriyelilerle çitlek çitlerken gördüm abi.
Yok oğlum.
Tabi.
Onlar bizim kardeşimiz. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Düz devam ediyoruz, tamam mı? Bak buranın olayını ne biliyor musun? Büyük bir tesis var Duisburg'da. Bilmeyen arkadaşlarımıza göstereceğim o tesisi ben. Duisburg'a biliyorsunuz ki yeni yapıldı. Aylar aylar öncesi. Şu anki yeni izleyen ve yeni takipçi olan insanlara diyorum, arkadaşlarıma diyorum. Biz o tesisi çekeceğiz ve videoyu noktalayacağız.
Bu kadar.
Bu kadar bitti. Abi size bir şey diyeyim ama 1.48 güncelleme sizce nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız sevinirim.
Lastik sesi çok güzel.
Fikriniz. Lastik sesi güzel ama kalibrasyon yani tırın bak şeyi siz söyleyin.
TCS.
Bu arada beni takip ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Olmuyor yani.
Kaybetmedim.
Haktan tesise doğru çekeceğiz bu arada. Bir göbekten dönmeyeceksin düz. Ondan sonra sol. Hocam bana bir yol. Yol ver lan.
Beni geçin o zaman.
Hırbo. Haktan düz devam ediyorsun Haktan.
Düz mü? Sonra sol.
Aynen sonra sol. Açıktan da alabilirsin. Çok geniş bir yer orası. Ey yavrum benim be.
Adem abi çok geç dönemem. Çabuk geç.
Sonra düz devam ediyorsun. Bariyerler var ya, tık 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 tık. Aynen oradan değil.
Sola mı gireyim buradan?
Ha, o oradan sola gireceksin işte. Heh. Helal olsun sana be. Tam bir profesyonel driver sürücüsü.
Gelin şuraya çekelim üçümüz.
Nasıl ama?
Abi efsane ya. Vallahi efsane ya.
Videodan kendimi izleyeceğim.
Halil de geldi herhalde arkadaşımız. Hoş geldin. Takip ettiği için çok teşekkür ederim buradan. Halil ismi herhalde.
Umut abi nerede?
Buradan selam olsun kendisini videodan. Umudu bekliyoruz.
Ha, Umut abi.
Evet.
Giremedi.
Takıldığım yere bak. Vay vallahi var ya bak, imkansız
Abi
Epey
bir yere geldim.
amatör. Kendisi amatör olduğundan dolayı.
<laughs> Ama
Evet. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda gözükmek diyecektim lan. <laughs> Görüşmek dileğiyle.
gözükmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.
Öptüm.
Öptüm. Bay bay.